Abi hoş geldin. Sağ ol abi.
on lira benzin ver.
İstersen fon verelim abi depo.
Yok sağ ol.
Puan kartın var mı?
Yok.
Abi istersen verelim, böyle bir kampanyamız da var.
Ya gerek yok. Bana on lira ver.
İsterseniz yıkamamız var abi, otuz T L sabunlarla.
Yok gerek yok. Sen bana on lira ver.
Veyahut da kendiniz
Yok gerek yok.
aracın yanına sigara bakmak ister misin?
Yok gerek yok. Bak.
Camları sileyim abi.
Yok, camlar temiz ya. Gerek yok. Tamam. Al sen şu paranı.
Diş nakit mi kredi kartı?
Nakit.
Buyur abi bir şey.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Al Furkan.
Eksik var mı? Çok çabuk bitti video ama. Murat Bey. Var mı eksiği?
Cam silmeyi söyledin. Promosyonu söyledin. Marketteki promosyonu söyleseydin iyi olurdu. Ondan sonra yıkamayı söyledin. Dol fullemeyi söyledin. Yani bu kadar. Güzel.